Petrol platformları dünyanın en zorlu çalışma ortamlarından biridir. Burada her iş büyük bir dikkat ve sorumluluk gerektirir. Rüzgar, dalgalar, sürekli titreşim ve devasa makineler bu ortamdaki tehlikeleri daha da arttırır. Bu yüzden her adımda güvenlik önlemlerine sıkı sıkıya bağlı kalmak, işçilerin hayatta kalmasını ve güvenli bir şekilde çalışmalarını sağlar. Bugün ustamız bir işçiden yüksekte gevşemiş bir vidayı tamir etmesini istiyor. İlk bakışta basit bir görev gibi görünüyor ancak iş sırasında neler olabileceğini kimse tam olarak bilemez. Çalışan güvenlik donanımlarını takarak işe koyuluyor ancak dikkat edilmesi gereken bir şey var: el aletlerini güvenli bir şekilde tutmak. Yüksekte çalışırken düşen her alet aşağıda çalışan diğer işçiler için ölümcül bir tehlike olabilir. Bir süre sonra işçi farkında olmadan elindeki aletleri teker teker aşağıya düşürmeye başlıyor. Neyse ki aşağıda duran işçi baretini takmış. Baret, düşen malzemeden kaynaklanabilecek ciddi bir yaralanmayı engelliyor. Ancak burada şunu unutmamak gerek. Herkes bu kadar şanslı olmayabilir. Yüksekten düşen malzemeler kurşun kadar hızlanabilir ve bu durum ölümcül sonuçlara yol açabilir. Bir çekiç ya da bir tornavida gibi basit bir el aleti bile düşme anında bir mermi kadar tehlikeli olabilir. Yüksekten düşen bu tür malzemeler sadece saniyeler içinde hayatları değiştirebilir. Bu olay bize şunu öğretiyor. Yüksekten çalışırken el aletlerimizin bileğimize bağlı olması hayati önem taşır. Bu önlem sadece sizi değil, aynı zamanda aşağıda çalışan iş arkadaşlarınızı da korur. El aletlerinin düşmesi basit bir ihmal gibi görünebilir ama sonuçları felaket olabilir. Güvenlik her zaman ilk önceliğimiz olmalıdır. Çünkü bu önlemler yalnızca işin düzgün yapılmasını sağlamakla kalmaz, aynı zamanda iş arkadaşlarımızın evlerine sağ salim dönmesini sağlar. Petrol platformlarında güvenlik kuralları sadece prosedür değil, yaşam tarzımızın bir parçası olmalıdır. Herkesin birbirini koruduğu bir ortamda çalışmak yalnızca bir kişinin değil, tüm ekibin sorumluluğundadır. Küçük ihmaller büyük kazalara dönüşebilir ve bu kazalar geri dönüşü olmayan sonuçlar doğurabilir. Platformdaki zorluklar büyük olsa da alınacak basit güvenlik önlemleri kazaların önüne geçebilir. El aletlerini bileğe bağlamak, kişisel koruyucu donanımları eksiksiz kullanmak ve her zaman dikkatli olmak gibi basit adımlar platformdaki yaşamın devamını sağlar. Her gün bu tehlikeli ortamda çalışan bizler, işimize başlamadan önce güvenliğin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha düşünmeliyiz. Bir petrol platformunda iş sadece işi doğru yapmaktan ibaret değildir.
Aynı zamanda her adımda güvende olduğumuzdan emin olmak da işimizin bir parçasıdır. El aletlerini bileğe bağlamanın bir adımda hayat kurtarabileceğini asla unutmamalıyız. Yüksekte çalışmak her an dikkatinizi toplamanızı ve çevrenizdeki tehlikeleri fark etmenizi gerektirir. Her bir önlem kazaların önüne geçer, her bir dikkatli hareket ise hayat kurtarır. Bu yüzden her sabah işe başladığınızda sadece işinize odaklanmayın. Güvenli bir şekilde çalışmaya da odaklanın. Çünkü günün sonunda en önemli başarı sevdiklerinize sağ salim geri dönebilmektir. Şimdi filmi geri sarıyoruz. Her şey yeniden başlıyor ancak bu sefer iş güvenliği kuralları devrede. Bu kez çalışan işine başlamadan önce gerekli güvenlik önlemlerini alıyor. El aletlerini bileğine bağlayarak çalışmaya başlıyor. Artık hiçbir alet aşağıya düşmüyor. Dikkatle ve titizlikle işini yapıyor. Güvenlik donanımları tam, etrafındaki tehlikeleri fark ederek çalışıyor. Aşağıda çalışan iş arkadaşları için de endişelenmesine gerek yok. Çünkü artık her şey kontrol altında. Yüksekten düşen her aletin yarattığı tehlikeyi düşündüğümüzde güvenlik önlemlerinin ne kadar hayati olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Düşen aletlerin aşağıdaki işçileri koruması sadece barete bağlı kalmamalı. Aletlerin düşmemesi için alınan önlemler kazaları tamamen önleyebilir. Bu nedenle yüksekte çalışırken el aletlerini bileğe bağlı olarak kullanmak bir zorunluluktur. Sadece bir kural değil, iş arkadaşlarımızın güvenliği için hayati bir önlemdir. Petrol platformları gibi tehlikeli ortamlarda güvenlik kurallarına sıkı sıkıya bağlı kalmak sadece bir kişinin değil, tüm ekibin hayatını korur. İyi bir iş, güvenli bir iş anlamına gelir. Başarı yalnızca işi tamamlamakla değil, aynı zamanda iş arkadaşlarının güvenliğini sağlamayla ölçülür. Hepimiz buradayız çünkü güvenli çalışma ortamını paylaşıyoruz. İşin sadece yapılması değil, güvenli bir şekilde yapılması önemlidir. Çünkü bu platformlarda hata payı yoktur. Her adımda güvenliğin önemini hatırlamalıyız. Bir işçinin hayatını kurtarmak, ekipmanları doğru kullanmakla başlar. El aletlerinin güvenli bir şekilde bağlanması düşme riskini ortadan kaldırır. Sonuç olarak bu video bize iş güvenliğinin önemini bir kez daha hatırlatıyor. İşimizi doğru ve güvenli yapmak sadece bir tercih değil, bir zorunluluktur. Hepimiz güvenli bir şekilde çalışarak, kazalardan korunarak ve birbirimizin güvenliğini sağlayarak işimizi tamamlayabiliriz.
Günün sonunda sevdiklerimize sağ salim dönebilmek için aldığımız her küçük önlem büyük bir fark yaratır. Unutmayın, güvenlik her şeyden önce gelir.